Merhaba, ben Gizem.
Merhaba, ben Vahdet.
Merhaba, ben de Enes.
<laughs> Tamam artık. Ee, bugün sizlerle e, birbirimizi ne kadar tanıyoruz, iyi tanıyoruz videosu çekiyoruz.
Biz üç senelik evliyiz. Kim kimi daha çok tanıyor yarışması yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Böyle şeyleri ilk defa çekiyoruz. Bilmiyoruz, kusura bakmayın. Dalga geçmeyin. <laughs> Evet Enes, başla.
<laughs>
Kime soruyorsun?
Evet Vahdet abi. Şimdi ilk başta seninle başlıyoruz. bir. Yengeme bir çanta hediye edeceksin. Sence hangi rengi tercih eder?
Bitti.
Gösterin.
Tarararant.
Neymiş o?
<laughs>
<laughs> Bordo.
Bu arada.
Bor.
<laughs>
<laughs> Bak. Bak bak bordo bak.
Ya gör, gördün mü?
Ne gördüm ya.
Eee,
Görmedin mi?
Dolabın hepsi, dolabın hepsi bordo dolu.
Eyvah.
<laughs>
<laughs> Ya.
Bir sıfır.
Hadi canım ya, ciddi misin? <laughs>
eee, evet.
Ee,
Birinci soruyu doğru bildiniz.
eyvah eyvah.
Erkeğin gücü. <laughs>
<laughs>
Evet, hazırsanız ikinci soruya geçiyorum.
Evet.
Yenge, bu seferlik sana soruyorum. Abime bir kazak alacaksın. Sence hangi renk olmalı?
Ee, bir dakika. Yok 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 yok. Ee, İnşallah biliyorumdur. Bitti.
Bitti. Göster.
Evet.
Neymiş?
Siyah.
Ya ne grisi ya?
Gri.
Bir tane gri şeyin yok ya.
Ya ne diyor?
<laughs> Ya of.
Benim kapşonlu, kapşonlu gri.
Ya ama gri, ya ama gri yazacak.
Kazağım gri. Bak üstümdeki bile gri bak.
Ama gri yazacaktım ya.
<laughs>
Ama ya.
Ee, bir sıfır abim önde bulunmakta.
Evet Enes.
Hayır hayır ya.
<laughs> Ee,
<laughs> İnşallah bilemez. <laughs>
evet. WhatsApp bu seferlik sana soruyorum. Soru üçüncü. Yengeme bir hediye alsan en çok ne hediye olmasını ister?
Hmm.
En çok ne diyor musun ister?
Hmm. Bunu ben bile düşünüyorum şu an. <laughs> Bu ne biçim soru? <laughs> Bunu ben bile düşündüm şu an.
Oğlum yengen o kadar çok şey istiyor ki.
<laughs> Ya.
<laughs> En çok hangisi istedi karar veremedi şu an.
<laughs> İşte ben bile düşündüm şu an diyorum ya.
<laughs>
Aa şu an ben bile düşünüyorum. Ama benim en çok bir tane istediğim şey var.
Ee, Evlendi dizi oldu.
O da ya. <laughs> Yok bir dakika.
Tamam ya, yazıyorum. Kendim. O kadar çok şey var ki. Bilemeyecek ama bunu.
Yani bu seferki soru zordu.
Aynen.
Ama bir sıfır önde şu an.
Dur kendim de kendim. Dur kendim kendim de yazayım bir dakika. Atıyorum bunu.
Atıyor mu?
Evet. Çünkü çok şey istiyorum hayatım.
Bir tanesini tercih et işte ya.
<laughs> Tamam ettim.
Hadi.
Tamam.
Ne?
Çanta.
Çanta mı? Dünya çantası var.
<laughs>
Ya, ya, yalan söylüyor.
Ama ne yazdın?
Ee, kitaplık.
Aa evet, onu istiyordum ama.
<laughs> Aa.
Bak.
Ama hayır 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 hayır.
iki sıfır sayılır.
Ama ben ne yazdım? Çanta yazdım.
Ya dolabını gösterme şimdi, elli tane çantam var.
Hayır hayır, çanta ben kitaplık. O zaten benim istediğim çok bir şey değil yani. Ay, olsa da olur, olmasa da
Neyse.
Normalde bu iki sıfır daha değil.
olur.
Neyse.
Ağlıyorlar.
Hayır.
Hadi.
Hı.
Boş ver. <laughs> Evet yenge, bu seferlik sana geldi sıra.
Tamam.
Dördüncü sorumuzdayız.
Evet.
Abime bir araba alsan hangi model araba tercih eder?
Of tabii ki de. Onun yazışını bilmiyorum ben. Tam böyle yazayım.
Bildiğin şekilde yaz.
Aynen. Tamam yazdım. Oha oha oha, o kadar var mı? <laughs>
<laughs> Ya.
O kadar. <laughs> Tamam gösteriyorum.
Ee,
Göster.
Açın.
Sen göster.
Aç.
Ne?
Cornet Ford. Ford Cornet.
Ne o ya? Öf, Porsche değil mi?
Ya Porsche'yi sen nasıl alacaksın?
Ya ne alakası var?
<laughs>
Ama en çok isteseydim Porsche olurdu.
İhsan abinin arabası.
Ya ne iste? Ya bir dakika, zengin olsan onu mu alacaksın? Ya yalan.
Ya zengin olmaya ne alakası var? Ben alabileceğim bir arabadan bahsediyorum.
Ya of ya.
Ya biz alabileceğimiz bir arabadan değil ki.
Alabileceğin hayal araba demiyor sana. Bir hayal olarak söylüyor.
Ya ben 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 bu bile
Hayır.
Hayır abi ya.
Hayır, Porsche
hayal.
Sen yanlış anlamışsın.
isterdin.
Bu soruyu iptal
Porsche isterdin.
Ya ne alakası var?
edelim mi?
Bir dünya Lamborghini var, Bugatti var.
Ya Porsche isterdin. Her Porsche'nin yanından geçtiğimizde aa çok güzel hayatım bu araba diyorsun ya.
Ya tamam diyorum ama sonuçta benim alabileceğim araba bu.
Evet. Of. Bu ne ya, <laughs> kornet var. Suratına.
Bilir herhalde ya. Bakacağız.
Bunu bilmesi lazım. Bunu kesin bilmesi lazım.
Tamam bitti.
Gösteriyorum.
Açın.
Göster.
Bakayım. Ne yazdı çok merak ediyorum.
Bakayım. Hindistan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet bildim.
En çok en çok gitmek istediğim
<laughs>
Doğru.
yer Hindistan. Hindistan, Hindistan. <laughs> Buradan kaynanama selamlar olsun.
Evet, Hindistan.
Ee, evet yenge.
Tamam, aferin sana. Aferin.
Sıra sana geçiyoruz. Sorumu soruyorum hazırsan.
Evet.
Abimin en çok sevdiği ülke.
Ha. En çok sevdiği ülke.
Ben biliyorum bunu, şey yaptım.
İpucu verme lan.
<laughs>
<laughs>
Ama büyük ihtimal neresidir ya?
Bilmiyorum şimdi, illaki sormuşsundur.
Çok fazla uzun yazdı biliyor musun? Hiç sormadım ya. <laughs>
Özbekistan, Kazakistan, <laughs> Makedonya, Bulgaristan.
Oha oha. Oha o kadar değildir ya. Bence şöyle yazayım.
Ee,
Dedim.
Ne dedin?
Amerika.
Amerika.
Ne yazdın?
New York.
New York.
Tam Amer- Amerika değil mi zaten New York?
Amerika'da mı New York?
Evet.
Evet.
Orada mı?
Evet.
Evet.
<laughs>
Doğru bildim.
<laughs>
Ee, neyse.
Hadi öyle olsun.
Doğru yani.
Doğru. Şu ana hemen hemen yengem biraz geride gidiyor.
iki bir yeniyor.
Kaç? iki bir mi oldu?
Evet, iki bir oldu. Ve bakayım.
Ya ben.
WhatsApp bu sefer sana geçtim. Sıra sende.
Evet. Evet.
Hazırsan sorunu soruyorum.
Söyle.
Sor.
Yengemi hafta sonu gezmeye götürsen
Hı.
Hı.
nereye götürürsün?
Nereye gitmek isterdim?
Aynen.
Ben nereye gitmek isterdim? Tabii ki de. <laughs>
Her yere gitmek istersin.
Önemli bir yer vardır elbet. Aklında, kıyısında, köşesinde.
Tabii ki de.
Var yani.
Yazdım.
Göster.
Gösterelim.
Neresiymiş?
Alışveriş.
Kahvaltı.
<laughs>
<laughs>
Yanlış.
Ya bir şey de...
Yemin ederim var ya. Bir pazar günü de kahvaltıya gidelim.
Ya hayır ya.
Kas.
Ben sana iki gündür demiyor muyum hayatım alışverişe gitmek istiyorum diye. Oradan bilmen lazımdı.
Ya sen o iki gün, iki günlük muhabbet.
Hayır.
Ama sen sürekli her pazar ben kahvaltıya götürsem hayır demez.
Hayır. Hayır ya. Tamam götürsen hayır ama ben şu an ihtiyacım olan alışveriş. Bilemedi.
Neyse, bilemediniz.
Bilemedi. Kocam beni tanımıyor.
O zaman sana soru soruyorum yengecim.
Tamam.
Hazırsan soruyorum.
<laughs> Ayağını indir, videodayız. <laughs> Allah'ım ya. Ben bunu nasıl YouTube'a koyayım şimdi? <laughs>
Yenge, hazırsan soruyorum soruyu.
Heh.
Abimin en sevdiği yemek.
Ne yaptı bilmez mi? Ama e, şimdi bu hayır der. Kesin.
Bilemiyorum. Yemek yapıyorsunuz.
Hayır demesine gerek yok. Ama bu iki de olabilir. İki de olabilir, üç de olabilir.
Sence hangisi?
Göster.
Neymiş?
Ya sen de göster.
Taze fasulye.
Sen de göster.
Taze fasulye. Yaprak sarması.
Ya ne yaprak sarması?
Doğru.
Yaprak sarması sevmezsin ki sen.
Yaprak sarması.
Şey, lahana sarması olacak.
O zaman lahana sarması deseydin.
Tamam işte.
Ama, ama sarmak bilemedi.
Ya ne bileyim.
Taze fasulyeymiş.
Aa, taze fasulyeyi de çok seviyorsun.
Taze onu da severim ama en en çok ben ne
Ha.
Bilemedi.
lahana sarmasını sevmiyor mu?
Ha. Ha. Ya, yaprak
WhatsApp
Aldım, aldığından beri
sarması.
sıra sende.
yapmıyor.
Yaprak sarması yapmış. Tipi. Hep. En çok taze fasulyeyi seviyor.
Ee,
En çok sevdiğim
evet Batı sordu.
Ben bir hafta taze fasulye yaparsam bir hafta taze fasulye yer.
Sivaslıların usulü patatesli hingel, bir de lahana sarması.
He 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 he. He he he. He he he.
Bayılırım.
He he he. Tamam.
Tamam o zaman hazırsanız bir dahaki sıradaki soruya geçiyorum. Hatta bu sefer yine sana sormak durumundayım.
Evet.
Yengeme ev alacak olsam nasıl bir ev tercih ederdin?
<laughs> Bunu bilemeyecek.
Oo.
<laughs> Bunu kesin bilemez. <laughs>
Belli olmaz. Kimler kimleri biliyorlar.
İsmini tam şey nasıl yazacağım onu? Ha. Hmm, heh. Şöyle yazayım. Bakma. Evet.
Bitti.
Göster.
Müstakil bahçeli prefabrik.
Prefabrik.
Aynı şey. Müs
Müstakil bahçeli prefabrik.
Tamam prefabrik.
Bu farklı, o farklı hayatım.
Farklı. Prefabrik şey işte.
Tamam prefabrik önünde bahçesi falan olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor mu?
Betonu mu kuruyorsun onu sen?
Tamam tamam doğru.
Ha, önünde bahçesi oluyorsa tamam, doğru kabul edelim.
Ama gene müstakil bahçeli.
Müs- müstakil de tek kat zaten. En fazla da iki kat.
Prefa- ben
Doğru.
Tamam o zaman doğru.
benim hayalimdeki ev.
Önüne köpek bağlar. Hayvanları çok sever.
Prefabrik.
<laughs> Bildim. üç bir.
Prefabrik miydi o?
Evet.
Prefabrik.
üç bir mi? Evet. üç bir.
Yeniliyoruz. Ben kocamı tanıyamıyormuşum.
Ha, son iki sorumuz kalmakta ve sıradaki soru yengeme geliyor.
Evet. Evet. Dinliyorum.
Ee, abimin beğendiğin en güzel özelliği nedir?
Abinin beğendiği en özellik o da kendindeki öz beğendiği özellik mi?
Yani abimin beğendiği özellik.
Evet.
En beğendiğin
Hayır.
Sen kendi
özelliği.
Benim en beğendiğin özelliğin ne?
İşte o kendi,
sende mi?
Hmm.
Sende.
Ama benim de yani ben de beğenmem lazım. Çok beğenmem lazım.
Tamam işte sen kendini.
yani zaten bu kendi beğenisini yazdı.
Kendi ben. Tamam.
Sen bunu bilmeye çalışacaksın.
Tamam tamam tamam.
Aynıysa doğru.
Bir sürü var da.
Değilse yanlış.
Bir tane seçenek var. Ee, şeyi.
<laughs> Abi zaten hızlı.
En çok beğendiğim huyu
Evet.
Hazır. Açalım.
Göster.
göster. Birlikte.
Sabırlı olmak.
Sabırlı olması ne yazıyor orada? Taşıması mı?
Taşıması.
Taşıması.
Ne?
Sab- evet sabırlı olmanı çok seviyorum. Ama taşımanı da çok seviyorum.
Taşımam mı?
Yani eve taşıma. <laughs> Yani
<laughs>
<laughs> Evi taşımamış.
yiyecek bebek alma. Her gün bir
Al
Yanlış.
şeyler almak yani.
alışverişi taşımam Allah'ını seversen ya.
Taşıması işte.
Benim en sevdiğim huy sabırlı olmak.
Evet doğru.
Çok sabırlıyım.
Ah be ya.
Aynen.
Bilemedi.
<laughs>
Taşımak ne ya?
Sabırlı olmasını ben şu an mı? Biliyordur ya. Biliyorsundur herhalde.
Tamam göster.
Göstersen de.
Karamel.
Karamel. <laughs>
Karamello, karamello, kara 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 kara
Kara.
Dört bir.
karamello.
Kara.
Yok.
Yani.
Vahdet Ağaca tebrikler. Pantolonunuz hayırlı olsun.
<laughs> yüz on liralık pantolonu kazandı. <laughs>
Ama ya haksızlık ya.
Ne oldu?
Hadi bir tane.
Sorular öyle fazla şey değildi.
Hadi. Bir, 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 ta, bir tane de kafandan sor hadi.
Aynen.
Ha, bir tane de kafamdan sorayım.
Bu sefer bana sor. Ben öne geçmeye çalışacağım.
Bu sefer sana sorayım.
Aynen bana sor. Hayatım gözüksene.
Ee,
Sen yoksun.
kim cevaplayacak peki?
Onu o, o, o ona
Yani ba-
Yengeme soruyorum.
soruyorum, beni bilmeye çalışıyor.
ha Vahdettin hakkında.
Hmm. Abimin boş zamanında yaptığı en güzel şey.
<laughs> Yani boş zamanında ne yapabilir? <laughs>
Ne bileyim, kitap okur, müzik dinler, film izler.
Tabii. <laughs> Ama bak bunu gerçekten bileceğim bir şekilde yaz Vahdet. Çünkü hep onu yapıyorsun.
Tamam.
Gösteriyorum.
Göster.
P U B G oynamak. P U B G oynuyorsun.
Ben yirmi dört saat P U B G oynuyorum.
Ne? Ne bu? İzlemek. Ya P U B G oynuyorsun boş zamanlarında.
P U B G'yi ben üç saat dört saat.
Ya Vahdet sen var ya çok ay çok
Ama bak Facebook yayını izliyorum.
Yanlış.
hayır çok fazla yalan söylüyor.
YouTube
Neyse videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz <laughs> Ya ha, tabii.
izlemek. Gece yatarken bile YouTube'da video izliyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Enes izlemiyor mu?
Güzel.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sence en çok P U B G